Çeşme'den herkese günaydın.
Günaydın. Bugün de Çeşme'deyiz ama Çeşme'de vakit geçirmeyeceğiz. Sakız'a gidiyoruz.
Evet, henüz daha 1,5 saat var. Biz biraz erken gelelim, kalabalığa kalmayalım dedik ama bayağı bir izdiham var. Hem bayram yoğunluğu var.
Bak bir taraf bilet,
Bayağı bir kalabalık.
bir tarafta içeri girmek.
Ha evet.
Sakız'dan herkese merhaba. Rüzgarlı bir Sakız sabahında şu an drinklerimizi içmek için mekana doğru yol alırken önce sizlere bir merhaba diyelim. Bize ayırttım.
<laughs> Şu anda
Provida'dayız. Kahvelerimizi içeceğiz.
Sakız Adası güzel bir deniz manzarasıyla bizi karşıladı. Arkadaşlar tost 7,5. Yine bir tost çeşidi 5,5. Hot dog 6,30. Omlet 6,30. Ballı yoğurt çok güzel oluyor. 5 euro. Grek kafe, Türk kahvesi gibi 2 euro muydu hayat?
2.30.
2,30. Hemen biz tabi drinklerimize yumulduk. Bir Grek kafe, Türk kahvesi gibi bir şey yani. Bir tane de soğuk kahve. 4 euro bu. 2,30 muydu? 2,30 da bu. Ama böyle bir terasta
Su ne kadar? Şişe dolusu.
su bedava arkadaşlar. Sakız Adası'na gelirseniz restoranlarda restoranların %90'ında su oluyor.
Hava bedava, su bedava. <laughs>
Hani bir şey yiyip içecekseniz bakkaldan boş boşuna su almayın. Elinizde kalmasın su.
Evet. Ve tadı da güzel suyun.
Çok güzel su. Aynen. Yok, biraz daha ileride. Saat 1'e geldi. Yavaş yavaş acıktık.
Çünkü sabah erken bir şeyler atıştırdık.
Evet. Şimdi evet.
Burası gölgeye.
Burada bir mekan.
Aa, şuraya oturacağım.
Tamam, olur. Hadi.
Tamam bakalım. Gel.
Orada da var mı? Yok mu?
Ha, var.
Alalım. Şimdi Burası Delfia. Delfia değil mi?
Evet, Delfia.
Tamam. Buradaki fiyatlara bakalım, size söyleyelim hemen.
Şimdi
Burası merkezde meşhur bir yer arkadaşlar.
biz şimdi
Deniz mahsulleri.
deniz ürünlerine bakacağız.
Tamam.
Şimdi şundan, bunda kesiniz.
Haşlama ahtapot küçük olanı 7.50.
Evet. Bir tane bundan alacağız.
Bir tane ondan söyleyelim.
Ondan sonra
Bak kalamarın da küçük porsiyonu var 7.50. Ya da midye var 5.20.
midye değil de şurada şey gördüm.
Karides mi?
Evet. Tereyağlı karides.
Öyle mi?
Ha, nasıl?
Tamam. Küçük porsiyonu 6 euro.
Ya da karides kızartma mı?
Yo, tereyağlı yiyelim daha güzel olur.
Bu değil mi? Aynen. Tamam.
Çünkü geçen şey yemiştik.
Evet. Bundan yemedik.
Tamam. 6 euro karides.
7,5.
7,5'da küçük ahtapot.
Evet.
Tamam. Buranın fiyatları uygun.
Evet. 200 milimlik uzo. En son biz uzo içtiğimizde 12 euroydu.
Evet.
Burada 8 euro.
8 euro. Hem de şöyle bir manzarada.
Sakız'da alkol fiyatları restoranlarda ucuz.
Yani biraz yol gürültüsü var ama
Evet.
deniz manzarası çok güzel.
Mesela Rodos'ta biralar mekanlara oturduğumuzda 5 euroydu.
Evet.
Burada 3,5.
Evet. Ve burada Türkçe de biliyorlar biraz. Rahat rahat anlaşabiliyorsunuz.
Tereyağlı karides.
Evet, small ahtapot.
Sirkeli.
Ama yani bir insanı doyuracak kadar var aslında. O kadar da küçük değil.
Değil değil. Gayet güzel bence.
Evet, haşlama ahtapot olduğu için de yumuşacık. Mekandaki yemekler çok güzeldi. Dolphins mekan ismi Dolphins. Ahtapot, kalamar, iki tane bira 22 euro mu? 22 euro.
Aynen. Eğer yolunuz Sakız'a düşerse bence orada bir aparatif yapabilirsiniz.
Tabii. Şimdi biraz şehir içine doğru gidelim.
Şuradan geçelim mi?
Şehir içine biraz dolaşalım arkadaşlar. Oradan yol var mı? Yok galiba. Rodos'ta da birçok cami vardı arkadaşlar. Burada da hemen karşımıza bir tane cami çıktı.
Evet.
Tabii buralar eskiden Türklerin yaşadığı bölgeler olduğu için
Ve bence hala yaşayan Türk var çünkü aktif olarak kullanılan camiler hala mevcut bu adalarda.
var var. Evet.
Caminin girişine geldik.
Mescid-i Mosque'yu.
Evet, giriş 4 euro arkadaşlar.
Şu an müze olarak kullanılıyor.
Closed Thursday. Salı günleri kapalıymış. Müze olarak kullanılıyor.
Evet.
Biz nasıl Ayasofya'yı müze yaptık? Onlar da camileri demek ki müze mi yapıyor?
Demek ki bu klasik bütün ülkeler tarafından yapılan şey.
Aynen. Biz şimdi aslında dondurma yemeye gidiyoruz.
Evet.
İtiraf edelim mi?
Edelim.
Tamam. Pardon, sorry. Şu anda herhalde meydandayız. Sakız Adası'nın Cumhuriyet Meydanı gibi bir şey herhalde burası.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir çarşı değil mi?
Evet.
Bir sürü dükkanlar var.
Her şeyler var. Bir o yana bakıyorsun, bir bu yana.
Sanırım biraz marka olan dükkanlar var buralarda. Ama gayet güzel. Dondurmacımıza geldik. Ben daha önce geldiğimde burada yemiştim. Kronos Ice Cream. Ve senin de tatmanı istiyorum.
Şimdi beraber yiyeceğiz.
Sakızlı dondurma. Çeşme'deki gibi çakma sakız değil, gerçek sakızdan. Şimdi yiyince wow diyeceksin, biliyor musun? Evet arkadaşlar, şimdi dondurmaları da göstereyim size. Birçok çeşit var. How much one scoop?
How much?
One scoop?
One scoop? It depends from the flavor.
Bilmiyorum, anlamadım.
Sorbet is €2. Special flavors €2.20.
€2.20. Okay. One chocolate, one mastika.
Chocolate. O bitter çikolata, normal çikolata.
Bitter.
Bitter and mastica.
Yes. Evet, şu şekil.
40.
8.40 euro. Dün Çeşme'de sormuştuk. Bir topu 75 lira, yani 2 Euro'dan fazla.
75 lira.
Ve bu kadar güzel değildi. Otelimiz merkeze yaklaşık bir 10 dakika mesafede. Denize sıfır sayılır. Arada küçük bir yol var. Şu şekil merdivenlerden çıkıyoruz. Agia Markelia. Evet, odamız hiç kirlenmeden
Allah.
size göstereceğiz ama elektrik geçici bir süre yokmuş.
Elektrik yok.
Şurada bir küçük yatak var. Bir büyük yatak var. Buzdolabı var.
Penceremiz var.
Klima da var.
Klima da var ama elektrik yok. Muş. Ve bahçe. Bahçe ve deniz manzaralı bir balkonumuz var.
Küçük havuzumuz da var.
Hani? Aa evet. Turtle'lar vardır belki burada. Nasıl?
Güzel. İyi.
Güzel. Elektrik olsa daha güzel olurdu ama olsun, gerçi şimdi elektrikli işimiz yok.
Aynen.
Yani öyle bir check-in yapıp yine dolaşmaya çıkacağız.
Evet çünkü evet, ne yapacağız?
Zaten 3 günlüğüne geldik. 3 günlük dünya. <laughs> O zaman biz toparlanalım, yavaş yavaş çıkalım. Hemen resepsiyonun karşısında böyle ortak bir alan var. Çok şirin. Aa, ork var. Sanki şömine gibi bir şey var. Hello. Burada bir mini bar var. Baksana ocağı ne güzel.
Bak burası da kahvaltı salonu.
Ha, evet. Burası kahvaltı kısmı.
Minikler için ayılar var. Mutfak orası.
İçerisinde balık olmayan bir akvaryum var.
Ama Efesus falan var.
Çok güzel.
Kaplumbağanın üstünde Efesus.
Burada da bir
Havuz.
Hello. Burada da bir havuzumuz var. Ama şu anda sanırım temizlik ya da arıtma gibi bir şey yapılıyor. Akşam burada takılabiliriz.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar otel burası. Hemen otelin önünde zaten bir plaj var. Biz de 3-4 saattir denize girmediğimiz için şurada hafif dalgalı da olsa şu denizin bir tadına bakalım istedik. Bak şurada da çok güzel bir park var. Akşam oralara yürürüz. Şuraya bir yere oturalım, olur mu?
Sakız'a geldik. İlk işimiz araç kiralamak. Ve biz artık motor kiralıyoruz. Çünkü hem rahat oluyor. Her yere park edebiliyorsunuz. Park etme yerleri aramak durumunda kalmıyorsunuz. Ve özellikle adadaki o dar olan yollarda da rahat hareket edebiliyorsunuz.
Evet.
Ne Kovas'ta kiraladık. 3 günlüğüne toplam 75 euro ödedik.
4 gün hatta.
Tabii. Yani bugün itibariyle 4 gün. 4 gün içinde teslim etmiş olacağız. O zaman otomatik mi oluyor bu bir tane?
Tabi tabi. Scooter 150 cc.
Otomatik scooter.
Güzel bir scooter. Yeni yeni bir model.
Evet. Honda mı?
Evet. Honda değil bu.
Honda, bunun adı nedir?
Başka bir şey bu. Başka bir marka.
Medley, Medley.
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 Evet.
ABS.
Tamam.
Güzel.
Sonra ne oldu?
Sonra buraya valizimizi de bıraktık. Kiraladığımız N kovası. Sonra otele gitmeden önce gelip alalım dedik. Ama siesta saatiymiş. <laughs> Allah'tan burada böyle küçük.
Dükkanı kapatıp gitmişler yani arkadaşlar.
Aynen.
Biz de iki kere geldik. İkinci kez de kapalı.
Bu ikinci gelişimiz.
Çantamızı valizimizi alacağız. Ama alamadık. Allah'tan burada böyle sandalyeler var. Oraya oturduk.
Gölgede. Temiz hava, sessiz, sakin.
Evet.
Denizimize girdik, çıktık.
Dükkanın siestalarının bitip dükkanın açılmasını bekliyoruz. Evet. Giyindik, süslendik. Saat 7'ye doğru geliyor. Yavaş yavaş.
Yemek yiyeceğimiz mekana doğru gideceğiz.
Hadi bakalım. Yakınlarda bir iki tane restoran var. Yorumları da fena değildi. Yürüme mesafesi. Hem araç kullanmamış oluruz. Hem biraz yürümüş oluruz. Rüzgar durmuş.
Hı.
Gündüz bayağı bir rüzgar vardı.
Bu saat bir basıklaşıyor demek ki.
Evet. Karşıda ortada.
Hı.
Kaldığımız otele yürüme mesafesi Moipia Taverna. Moipia Taverna diyor ama nasıl okunuyor tam bilmiyorum.
Mapia.
Mopia. Mopia Taverna.
Mapia.
Şeyi çok güzel. Denize sıfır bir bahçesi var. Bakalım. Şurası iyi mi?
Yan yana oturalım abi.
Olur. Tamam. Evet, sardalya, kızarmış peynir, salata, ekmek vesaire içecekler falan filan. Bu şekilde bir ya manzaramız çok güzel.
Manzara böyle.
Burada herhalde karpuz ekmek bile olsa
Çok güzel. Soğan ekmek, karpuz ekmek bile yani.
soğan ekmek, sade ekmek.
Sade ekmek ya da su ya. Sadece su bile içmek şu manzarada.
<laughs>
Paha biçilmez.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun. Mekanda yemeğimizi yedik, hesabımızı ödedik ama onun öncesinde bize beyefendi gelip nereli olduğumuzu, nereden geldiğimizi sorduğunda biz de
Bye bye.
bye bye.
Thank you very much. Thank you.
<laughs> Bye bye. Kendisi sonra gidip bize sipariş ettiğimiz içeceğin aynısını bize yeniden getirdi.
Şimdi seslendi, teşekkür etti. Goodbye dedi.
Aynen, az önce de goodbye dedi. O yüzden Çok eğlendik, çok mutlu olduk ve hesabımız da 43 euro geldi.
Evet.
Çok güzeldi.
Gayet güzel.
Yani şeyde neydi ona da? 3 ada gezdik. Bu 3. adamız bu tatilimizde. 3 ada içerisinde bu kadar çok eğlenip, bu kadar çok güzel şeyler yiyip, bu kadar az hesap ödediğimiz tek yerdi şu ana kadar.
Yani o kadar kısık bir müzik çalıyor ki insan sohbet edebiliyor, yanındakini duyabiliyor. Tatlı böyle bir müzik, bangır bangır değil. Yani hoş bir ortam, zaten denizi sıfır görüyorsunuz şu anda, tabii çok net çekmiyor ama öyle ya, çok uzatmayalım neyse.
Biz çok memnun kaldık.
Evet.
Eğer yolunuz Sakız'a düşerse bu mekana gelin arkadaşlar.
Evet, merkeze çok yakın. Hadi.
Bye bye.